Galatasaray'ın yıldız golcüsü Arjantinli Mauro Icardi ve Wanda arasında neler oluyor? Wanda Nara'nın kendisinden on üç yaş küçük rapçi L-Gante ile oldukça samimi görüntülerinin sosyal medyaya sızmasıyla başlayan süreçte olayların ardı arkası kesilmedi. Son olaraksa Wanda Nara birbiri ardına yaptığı hamlelerle olayın seyrini başka bir boyuta taşıdı. Geçtiğimiz yaz başında Wanda Nara, Icardi ile ayrıldıklarını açıklamış, ancak yollarını ayırdıklarını, bir aile olarak kalmaya devam edeceklerini söyleyen ikilinin ayrılığı sadece birkaç ay sürmüştü. Bir önceki milli arada Arjantin'e giden Mauro Icardi, Instagram hesabında Wanda Nara ile yaptığı paylaşımlarla barıştıklarını duyurmuştu. Bu barışma ilanının kısa bir süre sonra da Wanda Nara herkesi şoke eden bir harekete imzasını atarak daha önce de adının aşk dedikodularına karıştığı, kendisinden on üç yaş küçük rap şarkıcısı L-Gante ile bir partide görüntülenmişti. Son dönemde ikilinin arasında yaşananların fitilini ateşleyen olay da bu olmuştu. Bu görüntüler sonrası Nara, L-Gante ile aşkını ilan eden paylaşımlar yapmıştı. Hatta Wanda Nara'nın hamile olduğu iddia edilse de, bu iddialar hiçbir zaman doğru ya da yanlış olarak karşılık bulmadı. Bu süreçte Mauro Icardi cephesinde işler iyi gitmedi. Arjantinli golcü UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray'ın Tottenham'ı Rams Park'ta ağırladığı mücadelede sakatlandı. Sarı Kırmızılı kulüpten yapılan açıklamada oyuncunun sakatlığı sağ diz ön çapraz bağında kopuk ve menisküs hasarı olarak belirtildi. Tıp raporlarına göre spor ile uğraşan bireylerin tekrar bu aktivitelere geri dönüş süresi yedi dokuz ayı bulabilen bir süreç olarak belirtiliyor. Yani Arjantinli golcü sezonu kapattı. Yaşadığı sakatlık sonrası Icardi'nin ilk işi ülkesi Arjantin'e gitmek oldu. Sonrasında ise Wanda Nara'dan sürpriz bir hamle daha geldi. Nara, defalarca Icardi'nin kendisine attığı mesajları ifşaladı. Icardi'nin evini bastığını iddia ederek golcü yıldızdan şikayetçi oldu. Tabii bu sırada Icardi de boş durmadı. Wanda Nara'ya yaptığı tüm maddi ödemeyi kesen, kredi kartlarını kapatan Icardi, daha önce adının aşk dedikodularına karıştığı China Suarez ile birlikte yaşamaya başladı. Konuya dair ikiliden bir açıklama gelmese de, sosyal medyada paylaşılan ve aynı yerde olduklarını gösteren kareler aşkı kanıtlar nitelikteydi. Arjantin basınında yer alan habere göre, Nara'nın şikayet, sonrası resmi kaynaklardan Icardi'ye Nara'ya yaklaşmama, eve giriş yasağı ve on beş Kasım saat onda duruşmaya katılması tebliğ edildi. Icardi'nin ise tek amacı kızlarını ülke dışına çıkarmak ve İstanbul'da kendisiyle yaşamalarını sağlamak. Galatasaray'ın golcüsü Icardi, Wanda Nara'nın kendisini taciz ettiğini iddia ettiği bir video yayınladı. Mauro Icardi, Wanda Nara'nın yer aldığı bir fotoğraf ve videoları sosyal medya hesabından paylaştıktan sonra şu ifadeleri kullandı.
Avukatlarım beni engellese de hakkımda söylenen onca saçmalıktan sonra kendimi kamuoyuna savunmak adına bunu söylemek istiyorum. İki saat boyunca evimin önünde durup beni taciz etti. Buna ne ad veriyoruz, ne başlık koyuyoruz? Tüm bu yaşananların ardından asıl bomba geçtiğimiz günlerde patladı. Wanda Nara Instagram'da Icardi ile olan ve yayından kaldırdığı fotoğrafları arşivden çıkararak kafaları karıştıran ilk hamleyi yaptı. Herkes neler oluyor derken Wanda Nara bu kez Icardi'yi Instagram'da takibe kaldı. Wanda Nara'nın peş peşe hamleleri sonrası Arjantinli golcünün ne yapacağı merak edilirken Icardi Wanda'nın takibine karşılık vermedi. Televizyon ünlüsü Nara önceki akşamse asıl bombayı patlattı. Uğruna evliliğini bitirmeyi göze aldığı L-Gante'den ayrıldığını açıklayan Wanda Nara, el ele tutuştukları bir kare paylaşarak ayrılığı şu sözlerle duyurdu. Bugün yollarımız ayrılıyor. Kendimize bakmak, işimize ve ailemize odaklanmak. Karmaşık ve sancılı hukuki durumum bu kararı almama neden oldu. Bugün çocuklarımın bana ihtiyacı var ve zamanımı tamamen onlara adadım. Şimdi merak edilen konu ise Icardi ve Wanda'nın barışıp barışmadığı. Icardi'nin boşanma ve kızlarının velayetini alma konusunda oldukça kararlı olduğu Arjantin basınında ifade edilirken, Wanda Nara'nın ifşa ettiği mesajlar akıllara geldi. Söz konusu mesajlarda Icardi'nin, Wanda Nara ile L-Gante'nin ayrılacağını öngördüğü ve oldukça sinirli olduğu görülmüştü. Icardi o mesajlarda şu ifadeleri kullanmıştı. Sana binlerce kez söyledim, ondan uzak dur. Ben bunu her söylediğimde benimle kavga ettin. Söylediğim her şey başına geldi. Hep söylemiştim. Maxi'nin senden nefret eden biri olduğunu, erkek arkadaşının açlıktan ölmek üzere olduğunu, ona ilgi göstermezsen sonu diğer herkes gibi çukura düşmek olacak. Kendisini seninle pazarlıyor ve sen ona şöhret veriyorsun. Herkes seni kullanıyor, kendini satıyorsun. Ve sen, senin için her şeyi göze alan insanla, kızlarının babasıyla kavga ediyorsun. Kendisini pazarlamak istediğinde, gördüğü her kameraya seninle poz veriyor. Seni kullanıyorlar. Sana bunu her zaman söyledim ve her zaman haklı çıktım. Kanıtlamak istediğin şeyin sana yakışmadığının farkında değilsin. Sahra çölünde bir penguensin.